Ankara'da doğdum, büyüdüm. İlkokul, ortaokul, lise dönemlerim Ankara'da geçti. Diktatör bir anne babanın çocuğuydum. Bizim zamanımızda büyüklere çok saygı vardı. Onlar ne derse biz onu yapardık. 18 yaşımı tam doldurmadan evlendim. 18 yaşıma 3 ay vardı. Nikahım, düğünüm oldu. 3 ay sonra düğünüm oldu. Bana kalsa tabii ki böyle olmayacaktı. 18 yaş benim için hiç evlilik yaşı değildi. Hiç düşünmediğim şeylerdi ama anne babamız böyle isteyince hayatımız böyle kurulmuş oldu. Bana kalsaydı tabii ki çok büyük ideallerim vardı ama hiçbirisine kavuşamadım.